Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün rakı yapmıyoruz. Bugün kolonya yapıyoruz. Bir de sabun mu yapsak sizlerle? Şimdi şöyle anlatayım. Bir tane limon esansımız var. Bunu aktarlardan alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben şimdilik ilk deneme amaçlı bunu kullanıyorum. Burada bir tane limonu parçaladım. Yaklaşık 10 gündür etil alkolün içine bekliyorum. Etil alkol hacmen %96 etil alkol içermektedir. Şimdi bazı videolarda görüyorum. Bunu metil alkolle de yapanlar vardır. Çok sağlıklı olur kesinlikle. Nasıl rakıyı metil alkol yapıp kör olmak gibi. Kolonyayı da etil alkol yaparsanız çok sağlıklı olur. Bu şekilde bir tane limonumuzu parçaladım. Şimdi ben bunu süzeceğim şu şekilde göstereyim. Şimdi şöyle bir şeyler var arkadaşlar. Bir şeyler üretirken ölçülere riayet etmede yarar var. Bu arada kamera açısını da ayarlayayım. Şimdi bu hafta arılara da gideceğim. Bal sezonumuz yaklaşıyor. Evet. Kolonyamızı şu şekilde süzdüm. Şu an hepsi içindeki etil alkoldü. %96 saflığında. Kavanozumuzu da yıkayayım. Ben bu arada yabancı dil çalışmaya başladığımdan beri Türkçe konuşmakta zorlanmaya başladım. Herhalde artık çalışıp çalışıyor. Evet. Şimdi şöyle yaklaşık %96'lık bir alkolü %80 derece alkole getirmek için alkometremiz lazım. Ya da ölçüsüyle bunun bir oranı var. Hesabı da çok basit. İşte %96 etil alkolü kaç derece %80 yapmak istiyorsanız %96 bölü 80, o içeriğinizin ölçüsünü veriyorum. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi alkolümüzü şurada süzdük. Bu limonlarımızı başka bir iş içine kullanabiliriz ama ben kullanmıyorum. Direkt bunları çöpe ayırdık. Evet, eleğimizi döküyoruz. Tarımda dayak yemememiz için biliyorsunuz böyle eleğimizi sudan geçiriyoruz. Ondan sonra yaklaşık bu etil alkolde ben bunu etil alkolde yaklaşık 10 gündür bekletiyorum. Yani illa 10 gün müdür değildir tabii ki. Yaklaşık 2-3 günde de olabilir. Ama ben yoğun limon aromasını elde etmek için yaklaşık 10 gündür beklettim. Şimdi saflık derecesini alkol metreniz varsa çok pahalı bir şey değil. İnternette de bakabilirsiniz. Değişik alkol metreler var. Yaklaşık 60-70 liraya alabileceğiniz güzel ölçümlü alkol metreleriniz vardır. En güzel, yani hesabını geçtim. En güzel yapacağınız. İşte burada esansımızı görüyorsunuz. Bunu aldık. Bundan yaklaşık Göstereyim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Damlamızı damlattık. Şimdi etil alkol şöyle bir şey. Etil alkol sabun olsun. Bunlar ciltteki yağ dokusunu çok yoğun kullanımlarda bozan maddelerdir. Şimdi mikroba karşı etkili olsun diyorsanız 80 derece keskinlikte yapmanız lazım bu kolonyayı. Burada nasıl sağlıyoruz? Belirli bir ölçüsü de var. Eğer alkol metreniz yoksa. Şimdi buna esansımızı ekledik. Limon yağımızı gördünüz zaten. Ben tekrardan göstereyim size. Bunu aktarlarda alabilirsiniz. Yaklaşık 40-50 lira bir fiyatı var. Bulunduğunuz yere göre değişen olarak. Bu neymiş? Arifoğlu. Esansı limon yağı. Bunu üretebilir misiniz? Üretebilirsiniz. Uğraşmaya değer mi? Değmez bence. Alın gitsin. Şimdi buna belirli oranda su ekleyeceğim. Şimdi alkol metrem kırıldığı için şu an sadece karışım hazırlayacağım. Buna belirli bir oranda su ekleyeceğiz. 80 dereceye getireceğiz. Mikroplara etkili olmasını istiyorsanız. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Şimdi artık marketlerde orijinal limon kolonyası eski limon kolonyalarından bulmak zor oluyor. Ne yapıyoruz? Biz de kendi kolonyamızı kendimiz yapıyoruz. 80 derece. İşte çoğu da zaten keskinlikte etil alkol bulmak zor. 80 derece alkolünüz olursa virüsleri öldürüyor. Bununla ilgili ben bir araştırmayı okudum. 80 derecedeki bir alkolü sürerseniz koronavirüs de dahil olmak üzere elinizde bulaşan tüm virüsleri öldürüyor. Bu sefer size rakı videosu yapmadım. Bu arada rakı videomun ikinci videosu olacak. Etil alkolle ilgili bir testimiz vardı biliyorsunuz. Soda ile ilgili veya sirke demiştik. İşte bundaki karbon biliyorsunuz etil alkol işte karbonla hidrojenin birleşmesi, kardeşim etil alkol olmaması için. Bir tane daha video çekmeyi planlıyorum bununla ilgili. Bu da ne olacak? İşte şimdi elimizde bir etil alkolümüz var ama saflık derecesi önemli. Bu arada yaş üzüm veya tarımsal kökenli etil alkol arasındaki ile ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Mesela arasındaki fark ne olabilir sizce? Bunu da yorumlarda belirtiniz bakalım. Tarımsal kökenli etil alkolle rakıyı, geleneksel rakımız biliyorsunuz yaş üzümün damıtılmasıyla elde ediliyor. Peki şu an tarımsal kökenli etil alkol kullanılıyor. Mesela yeni rakı içinde verirsek %35 oranında artık gıda kodeksine göre girdi bu. Tarımsal kökenli etil alkol kullanılıyor. Şimdi buna girersek yaş üzümle damıttığımız etil alkol ile Tarımsal kökenli biliyorsunuz. Tarımsal kökenli genelde şeker pancarı, buğday. Alkolün oluşumunu biliyorsunuzdur. Artık ezberledik. Kimyager olduk biliyorsunuz. Bununla ilgili şekerle suyun birleşimi oluyor zaten. Karbon, bunu belli bir fermentasyona tabi tutuyorsunuz. Sonra kaynatıyorsunuz. Bunu elde ettiğiniz alkol 68 dereceden itibaren metil alkol, 78 dereceye ulaştığında da etil alkol oluşuyor. Bunda bir hesabı var işte. Yaklaşık belirli bir litrede şu kadar baş atmanız falan lazım diye. Bu şu an gördüğünüz tarımsal kökenli bir etil alkol kullandım ben bununla ilgili. Şurada göstereyim. İçine limonlarımızı doğradım. Peki böyle bir şeylerin üretimini yaparken belirli bir prosedüre uymak lazım. Neden uymak lazım? Zarar görmek istemiyorsanız işte deri hücrelerinizin daha keskin yaparsanız derinizdeki yağ hücrelerini öldürürsünüz. Cildinizdeki çatlakların artmasına sebep olursunuz. Yağ dokunuzu bozar. O yüzden belirli derecenin üstüne çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bunu ben limonu şöyle etil alkolün içine orijinal koydum. Bunu metille yapanlar da var. İşte etil alkol üretiyorlar. İşte baş kısmını alıyorlar. Bununla ilgili kolonya yapıyorlar. Yani çok uygun mudur? Yani şimdi içmesi sağlıklı olmayan bir şeyin ben bunu yüzüme kullanmayı bilmiyorum. Yani hayatım bu kadar ucuz olduğunu da düşünmüyorum. Yani boya da kullanırım. Arabanın yakıtını da koyabilirsin. Ama bu arada etil alkol şöyle bir şey var. Şimdi 96 oktav kullanıyoruz biz benzinde. Eğer bunun yaklaşık Avrupa'da bunun %10 katı, yani 50 litrelik bir alkole 5 litre etil alkol katarsanız bu oktavlı, yüksek oktav bir yakıt oluyor. Türkiye'de 96 oktava kadar yapılıyor bu işlem. Şimdi ben buna sırasıyla takip edersek alkol metrem gelince ayarlayacağım. 80 derece keskinliğinde bir limon kolonyası yapacağım. Bakalım kokusuna. Yoğun limonu alıyorum. Şimdi bakkallarda satılan artık limonu kokusunu alamıyoruz. Ben bunu 80 dereceye getireceğim. Bunu da nasıl sağlayacağım? İşte bunun bir formülü şeyi var. Çok basit. İşte %96 keskinliğinde etil alkolse bunu kaç derece? 80 dereceye gelmek istiyorsanız bölün 80'e. İşte eriğinizin içeriği çıkmış oluyor. İşte kaç litre etil alkol kullandınız? 200 mililitre etil alkol kullandım. Hacmen bu hesabı yalnız. Şimdi etil alkolün bir hacmen hesabı var. Hacmen dediği zaman hacmen olarak hesaplıyoruz biz bunu. Yani 200 mililitre kullanıyorsam ona göre bunu seyrekleştireceksem aradaki oranın farkını alıyorum. Bunu da ekleyeceğim. Su miktarını ekleyip ona göre de işte eklemede hesap. Alkometrede girince bunun direkt derecesini ölçerek de bulabiliyorum. Şimdilik videom bu şekilde. Bu şekilde de 8 dakika olmuş.
Umarım hoşunuza gitmiştir video. Şimdi ikinci bir videom vardı. Etil alkolün, bu bir üniversite tezimizdi. İşte bu renkle ilgili. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Yani bu testler sadece sizin alkolün güvenilirlik derecesi. Mesela renk testini yapıyorsunuz. %100 testi değildir yani. Bunu herkesin aklına gelebilir. %100 testini istiyorsanız bunu bir laboratuvara götüreceksiniz. Laboratuvar şartlarında yaklaşık 400-450 lira gibi bir laboratuvar fiyat alıyor buna. Ben şimdi Propolis'te de kullandığım için, götürdüğüm için en düşük laboratuvarın testi 450 TL civarında başlıyor laboratuvar testlerinde. Şimdi şöyle, piyasada üretilen etil alkoller ne derler? Birinci sınıf etil alkol değil tabii ki. Tarımsal kökenli olanlar hiç değil zaten. Hani geleneksel rakı yapımında kullanılan etil alkol değil. Şimdi şöyle oluyor. Bir kere damıtılıyor. Siz bunu ikinci defa damıtmanız lazım. Kaynatmanız lazım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bununla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdi buna devamlı suyunu, gerekirse alkolünü ekleyeceğim. Şu an içine zaten etil alkol içinde beklettim. Belirli bir oranda su ekledim. Şimdi derecesini alkol metrem gelince ölçemiyorum. Alkol metremi sakarlık yapıp kırdığım için şimdi size gösteremeyeceğim ama bunun da devamında bir video çekmeyi planlıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kafanıza takılan sorular olursa yorum kısmında belirtin. Bilginiz dahilinde cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.